Evet, yele ve kuyruk bakımı yapıyorum bugün arkadaşlar. Böyle uçlarından keserseniz hem yelelerine hem kuyruklarına çok daha sağlıklı uzar. Tıpkı insanlardaki gibi. Bir nevi kırık alıyorsunuz yani. Yelesini ve kuyruğunu beslemek için arkadaşlar pirinç suyu. Bir paket pirinci, yarım kiloluk bir paketi 5 litrelik suda bekletiyorsunuz 3 gün boyunca. Ondan çıkan suyu süzüyorsunuz. O suyu fıs fıs yapın, yelesine kullanın, kuyruğuna kullanın. Ve tabii ki haftada bir günde mutlaka masaj şeklinde saf zeytinyağı yelesine ve kuyruğuna sürün. Ve tabii ki bu mevsimlerde mutlaka yele köklerine bit kene ilacı sıkmayı da unutmayın. Çünkü bayağı bir kene dadanıyor oralara. Evet, bakalım diğer tarakla tarayayım. Sen orayı çekmeye devam et. Benim tarağım nerede? Şimdi tabii rüzgar fırsat vermiyor. Da bak ben milimetrik kestim ama. Evet. Az bir şey zeytinyağımızı aldık. Aynı zamanda buralarına masaj yapın. İpek gibi, yemin ediyorum. Böyle ipek gibi açılıyor. Bakın. Aynı insan saçı gibi. Bakarsanız bağ bakmazsanız dağ olur demişler. Evet, görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Evet, saf zeytinyağı sürdük. Güzelce taradık, bit pirekine ilaçları döktük, pirinç suyu döktük. Yani spreyle ve uçlarının kırıklarını aldık. Çok güzel oldu. Daha sağlıklı uzuyor arkadaşlar. Tabii ki yelesi. Hatta esnedi, keyfinden dört köşe oldu. Uyumak üzere. Evet, bakın nasıl güzel oldu. Biraz bir kenara çekilir misin? Yerisini gösterelim. Abi çevirince daha güzel oldu. Bırakma. Tamam, çek. Bak çevirince nasıl güzel duruyor. Ay ben seni yerim. Kaküllerini de kestim. Burnunun burasını tepik yedi arkadaşlar. Çifte yedi. Kemik sertleşti.